Fuli, ne oldu? Bir şey mi buldun?
Böyle bir pati izini hangi hayvan bırakmış olabilir biliyor musun?
Hevi Kabisa! Bunlar leopar izi.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Leopar izi mi? Emin misiniz?
Ama Aslan Kayalığı'nda hiç leopar yoktur ki.
Şimdi bir tane var. Asıl soru nerede? Onu...
Hemen bakıyorum.
Büyük ayaklı bir yaban faresi olamaz mı acaba?
Hapana. Çocuklar, çocuklar! Leoparı gördüm. Ceylanların peşine düşmüş.
Yolu göster onu. Aslan Kayalığı'nın son günleri.
Aslan koruyucular görev başında.
Aslan görev başında. Aslan Kayalığı'nı hemen terk et leopar. Şimdi.
Adım Makucha, aslan. Gitmemi istiyorsan kendin göndermelisin. Ama önce beni yakalamalısın.
Hiç sorun değil. Oazy. Artık gidecek yerin kalmadı.
O sana öyle geliyor Çita. Ah!
Aa! Vay canına, iyi sıçradı kesin.
Ayrıca çok da hızlı.
Bu yaratığı yakalamak kolay olmayacak.
Ceylanları gördünüz mü? Leopardan hiç korkmadılar.
İşte bu yüzden onu Aslan Kayalığı'ndan göndermemiz gerek. Buradaki sürüler leoparların avcı olduğunu bilmiyor.
Yani korkmaları gerektiğinin farkında değiller.
Ördek gibi avlanacaklar.
Özellikle ördekler avlanacak.
Bu yüzden onu bulmamız gerek. Şimdi ayrılıp mümkün olduğunca geniş alana yayılalım. Fuli benimle gel. Bunga sen onu ve Beşti... Hey! Beşti nerede?
Eminim hala saklanıyordur.
Merak etme Kayon, biz onu buluruz.
Evet, hadi gidelim ona. Zukkazama!
<laughs> Haklıymışsın Beşti. Aslan Kayalığı gerçekten harika bir yere benziyor.
Gördün mü? Sana söylemiştim. Bir sürü yiyecek var. Saklanmaya da gerek yok. İstersen...
Beşti! Demek buradaydın. Biz de her yerde seni arıyoruz. Onu buldum.
Aslında galiba onu önce ben gördüm.
Olabilir ama önce ben geldim.
Of, iyi.
Merhaba çocuklar. Ben de yeni arkadaşım Acabu'ya Aslan Kayalığı'nı gezdiriyordum.
Hangi yeni arkadaştan söz ediyorsun?
İşte bu arkadaştan. Ha? Daha demin buradaydı. Acabu? Acabu!
Bu acaba neye benziyor? Belki daha önce görmüşümdür.
Muhtemelen hayır. Aslan Kayalığı'na yeni gelmiş. Sanırım onu benden başka kimse görmedi.
Evet, ben de görmedim. Sadece seni gördüm.
Neye benziyor peki?
Üst yarısı zürafa gibi görünüyor. Alt yarısı zebraya benziyor. Yüzü de biraz antilopları andırıyor gibi ama boynuzu hiç yok.
Çok değişikmiş.
Yeni arkadaşın bir tane mi yoksa üç mü?
Bir arkadaş. Ayrıca çok iyi çocuk. Tanısanız seversiniz.
Ama onu bir tek sen mi görebiliyorsun?
Hayır, hayır. Sadece tek gören ben oldum diyorum. Bir tek ben.
Beşti, belki de saklanırken biraz fazla tek başına kaldın.
Hayır, ben ciddiyim. Az önce yanımdaydı.
Tabii yanındaydı koca be. Ama şimdi gitmeliyiz. Aslan koruyucuların bize ihtiyacı var. Değil mi ona?
Olumlu. Beni izleyin.
Beşti, seni bulduklarına sevindim.
Kusura bakma Kayon. Sorun nedir peki?
Aslan Kayalığı'nda bir leopar var.
Oh, leopar mı? Emin misin?
Evet, onu kovaladık ama kaçmayı başardı.
Bu korkunç bir şey.
Canım, bir leoparla baş edebiliriz herhalde.
Hayır, anlamıyorsunuz. Acabu'ya aslan kayalığında hiç leopar yoktur demiştim.
Acaba bu da kim?
Yeni arkadaşım.
Eminim arkadaşın güvendedir Beşti. O leopar gerçek hayvanların peşine düşecek.
Acabu da gerçek.
Peki şimdi burada mı?
Tabii ki hayır. En azından ben öyle sanıyorum. Tabii saklanmıyorsa. Ho! Acabu? Acabu!
Neler oluyor?
Beşti'nin hayali bir arkadaşı var.